YouTube kanalımda herkese merhaba. Bugün harika bir çiğ köfte tarifim var. Malzemeyi hazırladım. Bakın. İlk başta yapılışını isotla başlayalım. Yarım çay bardağı isotu hazırladım. Kaseye ilave ettim. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ettim. Karıştırayım. Orada beklesin. İlk başta onu hazırlarsınız. Çiğ köftenin içinde daha güzel yayır, daha güzel tadını verir. Tepsimi hazırlamıştım. Tepsim çiğ köfte tepsisi. 4 su bardağı esmer bulgur, ince esmer bulguru hazırladım. Köfteli bulgur diye geçiyor. 2 tane orta boy soğanı da blenderda geçirdim. Onu da üstüne ilave ettim. İyice bir yoğuracağım. Sıcak suyu ilave etmedim. Kesinlikle sıcak suyu ilave etmiyorum. Kısır gibi oluyor. Soğanı suyuyla böyle iyice bir yoğurun. 2 tane domates püresini ilave ettim. Bir yemek kaşığı da pul biber, bir yemek kaşığı acı biber. Onu da üstüne ilave ettim. 3 diş sarımsak da ilave ettim. Çiğ köfte yoğurmam benim 45 dakikam sürdü. Biraz zahmetlidir ama tadı güzel. Bir kere başlarsanız artık dışarıda hiç alamazsınız.
Evde elinle yaparsanız çok daha güzel. Biraz zahmetli de ama değiyor. Biraz güç isteyen bir şeydir. Yani isotumu daha önce hazırlamıştım. Onu da üstüne ilave edeyim. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı pul biber, biber salçası, 3 yemek kaşığı nar ekşisi. Onu da üstüne ilave edeyim. Malzemeyi ara ara böyle üstüne ilave ediyorum. Yapılışına geçelim, böyle yoğuralım. Eldiven takmadım arkadaşlar. Elimle daha güzel oluyor. Elimi gücüyle böyle gücüm yettiği kadar böyle yoruyorum. Tepsim çiğ köfte tepsisi. Tepsiniz yok olmadığı zaman normal bir tepside de yapabilirsiniz. Video uzamasın diye kapanmıştım. Yarım saatten sonra da yaptım. Toplam 45 dakikada yapıyorum, uğraşıyorum. Ama sonuç mükemmel oldu. Bir demet maydanoz da ilave etmiştim arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bir tatlı kaşığı tuz da ilave etmiştim. Siz yine kendine göre baharatı fazla katabilirsiniz. Azaltabilirsiniz. Sizin damak zevkine göre yapabilirsiniz. Bakın hazırlamışım. Bu kadar çıktı. Çok güzeldi. İnan ki denemeye değer. Çocuklarım şimdi de alıyorlar. Deneyenlere şimdi de afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.